Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel bir modelim var. Yine iğne oyasından tığ oyasına döndürdüğüm bu model. Bunun iğne oyasını eminim hepiniz görmüşsünüzdür kızlar. Yani görmeyen arkadaşımız yoktur diye düşünüyorum. Çok güzel, çok hoş bir model, ağır bir model. Ben çok beğeniyordum iğne oyasını. Acaba dedim nasıl birazcık tığ oyasına döndürebilirim diye uğraştım. Şöyle güzel bir model çıkarmaya çalıştım sizler için. Evet, birazcık emek istiyor, birazcık zahmet istiyor ama hani verdiğiniz emeğe gerçekten değecek. Benim gibi iğne oyası bilmeyen arkadaşlarımızın gözü kalmasın diye böyle elimden geldiği kadarıyla sizler için tığ oyasına döndürmeye çalıştım. İnşallah beğenirsiniz ve inşallah sabırla yapmak istersiniz. Çeyizlerinizde bu oyayı değerlendirmek istersiniz diyorum. Sizleri çok fazla bekletmek istemiyorum kızlar. Hemen şöyle yazmamı toparlayacağım ve modelimizin yapımına birlikte geçeceğiz. İki tane motifimi yaptım ben. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Önce oyamızın alt yeşil kısmına gideceğiz kızlar. Arada minik şöyle tepeler bıraktım ben. Maydanoz bırakmadım. Yani biraz bir tık daha ağır oldu bu şekilde. 3 tane bıraktım ben. Siz isterseniz 4 ya da 5 tane de bırakabilirsiniz. Birazcık sabrınıza kalmış diyorum. Hani ara mesafesini 3 tane bırakırsanız tabii ki motifimiz biraz daha fazla gider. 5 tane bırakırsanız bir tık daha az gider. O yüzden tercih karar sizin hanımlar. Şöyle şimdi ben sizlerle 2 zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Ve ilk yazmamızın köşesinden girip sık iğne ile kapattık. Şunu da alayım. Sık iğne ile kapattık ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battısından girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Şöyle hemen ilk yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yani son yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. 2, 1 olarak azalttık kızlar. 2 zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamın düzünü. Tepedeki yuvama girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battımdan girip sık iğne ile kapattım. Bu şekilde minik tepeler yaparak oyamızın alt çimen kısmını tamamlayacağız. Bir tane daha yapalım hemen. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvadan girdim, kapattım, 1 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girip kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. İlk yuvadan girdim. Yani tepedeki son yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan girdim, sık iğne ile kapattım. Bakın bu şekilde minik dağlar yaparak arada çimen görevini yapıp istediğiniz kadar bu şekilde mesafe bırakabilirsiniz. Şimdi motifimle çimenimin arasına 5 tane tığ battısı bırakacağız kızlar. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, sıradakinden girdim, kapattım, 4 oldu. Son kez 2 zincir çekiyorum, sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, 5 oldu. 5 tane tığ battığımızı yaptık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı tığ battının içerisine girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine aynı tığ battının içerisine kapattım, 2 oldu. 2 tane minik yuvayla başlıyoruz. Şu ortadaki tepe kısmımızı, çimen kısmımızı. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. Yapmış olduğum 3 zincirlik yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yanındaki son yuvaya girdim, kapattım, 2 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim. Sık iğne ile kapattım. 3 oldu. 2'den 3'e çıkardık. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya, yani birinci yuvamıza tekrar girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, 2 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım, 3 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım, 4'e çıkardık. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. Bu şekilde toplam 8 sıra yapacağız hanımlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, 2 oldu. 3 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, 3 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım, 4 oldu. 3 zincir çektim. Tekrar son yuvama bir kez daha girdim. Sık iğne ile kapattım, 5 oldu. Bir zincir çektik, oyamızı döndürdük. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim. İlk yuvama tekrar girdim, kapattım, 1 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, 2 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, 3 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, 4 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım, 5 oldu. 3 zincir çektim. Tekrar son yuvama bir kez daha girdim. Sık iğne ile kapattım, 6 oldu. Bir zincir çekip tekrar dönüyoruz. Yine ilk yuvadan girip sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3 zincir çektim. İlk yuvama tekrar girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, 2 oldu. 3 zincir çektim.
Sıradakine girdim, kapattım. 3 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 4 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 5 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 6 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama tekrar girdim, kapattım. 7 oldu. Bir zincir çekiyorum. Tekrar döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. Bakın kızlar. Son sıramıza geldik. 8 yazmanın düzündeyiz. 1, 2, 3 zincir çektim. İlk yuvama tekrar girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 3 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 4 oldu. 3 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 5 oldu. Sıradakine girdim, kapattım. 6 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 7 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım ve 8'e tamamladık kızlar bu şekilde. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Şuradan şu yan tarafından sık iğne ile aşağı tığ battığımıza kadar inip ipimizi koparmadan çimenle devam edeceğiz. Sıradaki yuvama bir alttakine girdim, kapattım. Bir zincir çektim, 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 bir alttakine son yuvaya girdim, kapattım. Son kez bir zincir çekiyorum. Aynı tığ battısının içerisine kapatıp modelimizin tepe kısmını da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi iki zincir çekiyorum. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım, 2 oldu. Tekrar 2 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım, 5 oldu. 1 2 3 zincir çekiyorum, sıradaki yuvama girip kapatıyorum, 1 3 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım, 2. Tekrar yine ortadaki çimenimizi yapacağız. 2 zincir çektim, döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim, yanındaki yuvaya girdim, kapattım. 2 1 olarak azalttık. 2 zincir çektim, oyamın düzünü döndürdüm. Tepedeki yuvama girdim, sık iğne ile kapattık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısından girdim, kapattım. Şimdi artık ben burada ipimi koparacağım kızlar. Çünkü çimen kısmımız bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Hemen çakmağımı bulacağım. Çakmağım da çok açıkmış. Evet. Şimdi çimenimizi bu şekilde tamamladık hanımlar. Şöyle bir düzeltmek istiyorum ekran resmi almak için. Şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Çimenimizi tamamladık.
Hemen ne yapıyorum? Pembeyle devam edeceğim tekrar. Yanına bir tane de pembe yapacağım. O yüzden önce beyaz kısmını yapacağız. Alttaki beyaz sıramızı yapıp üzerine de pembeyle devam edeceğiz. Hemen tığıma ipimi sabitliyorum. Yazmamızın tersini döndürüyoruz. Tersten bir köprü kuracağız. Şuradaki birinci yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane zincir çektim. Son yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum kızlar. 1, 2 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. 2 hatta 3 zincir çekeceğiz. 3 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Şimdi yapmış olduğum köprünün altından giriyorum, kapattım. Şu zincirimizi eliniz çok sıkıysa yani 24-25 tane de çekseniz olur kızlar. Bunu göz kararı siz kendiniz ayarlayın. Yani şöyle sepetimizin üst kısmını oval şekilde kapatacak halde olsun. Kapatacak şekilde olsun. Kapattık. 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Girdim sık iğne ile kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim. Girdim sık iğne ile kapattım. 3 oldu. 3 zincir çektim. Girdim sık iğne ile kapattım. 4 oldu. 3 zincir çektim, girdim, kapattım. 5 oldu. 3 zincir çektim, girdim, kapattım. 6 oldu. 3 zincir çektim, girdim, kapattım. 7 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim, girdim, kapattım. 8 oldu. Girdim, kapattım. 9 oldu. Girdim, sık iğne ile kapattım. 10 oldu. 11, 12, 13 ve son olarak 14 tane telini kaçırdım ben burada. 14 tane kiprik yaptık kızlar. Aynı yuvaya giriyorum. Yeşil yuvama sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekip beyazımızı koparıyorum. Hemen şu iplerimi de yakacağım. Hem elimin altında dolaşmasın hem de sizlere çirkin bir görüntü yaratmasın. Şimdi sepetimizin birinci kısmını bu şekilde tamamladık. Pembemizi alıyoruz. Sık iğne ile kapatıyorum.
Şuradaki ilk yuvadan giriyorum kızlar. Beyaz. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girip kapatıyorum. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girip kapatıyorum. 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 3 zincir çektim. Her yuvanın içerisine üçer zincirle girip sık iğne ile kapatıyoruz. Sonuncusuna da girdim, kapattım. Bakın, tamamladık. Şimdi bir tane zincir çekip şu yeşil yuvamıza girip sık iğne ile sabitledik. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Hemen yine pembenin, şunu şöyle çekeyim. Yine pembenin yuvasına girdim, kapattım. Bu sefer 4 zincirle kapatacağız kızlar. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 4 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 4 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. Bu şekilde de son kipriklerimizi de kafeslerimizi tamamlamış olacağız. 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. Bakın oyamızın üst kısmı da oluşuyor. 4 zincir, son yuvama girip kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şu başlangıç ipimizi de arkaya alıp yeşil yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip artık pembemizi de koparıyoruz. Hemen şunları da bir yakacağım ben. Evet. Modelimizin üst tarafında sepet kısmını da bu şekilde tamamladık kızlar. Dediğim gibi şu köprü eliniz gevşekse 22, 23, 24 tane çekin. Sıkıysa 25, 26 tane de çekebilirsiniz. Şöyle tam oval şeklini alsın diye. Şimdi ne yapıyoruz? Şu kipriklerimizle devam edeceğiz. Şimdi şu kipriklerimizi nasıl yapacağız kızlar?
Eğer bu oyayı yapmayı düşünüyorsanız önce oyanın yeşil çimen kısmını tamamlayın. Daha sonra kafes kısmını, yani üst köprü kısmını tamamlayın. En sonunda da şu motiflerden ben bir tanesini yaptım. Şimdi ikincisini sizlerle birlikte yapacağız. Şöyle hemen göstereyim. Bakın şu şekilde bir kutunun içerisine bir yazmaya, yani kaç tane motif yaptıysanız her motife ikişer tane gidiyor. Ona göre hesaplayın. Bir kutunun içerisine de bu şekilde tamamlayın bir yazmalık. Daha sonra da iğneyle incir nereden çıktı? İnci ile birlikte dikin hanımlar. En kolayı o şekilde olur. Hani benim sizlere küçük bir fikrim. Şimdi onu yapmak için ne yapıyoruz? Parmağımıza ipimizi doladık. Bakın. Şu orta parmağımıza bakın içeriden şöyle dışarı doğru halka yaptım. Bakın. Aldım, arkadan dolandırdım, öne başlangıç noktama tekrar getirdim. Sihirli halka yapacağız kızlar. Doladığım parmağımın içinden altından tığımı geçirdim. Parmağımdaki ipimi içinden ilmeğimi çektim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar alttan giriyorum. Bakın parmağıma doladığım ipten sıkı olsun diye. Tekrar yukarıda ikisini birden kapattım. Sık iğne ile kapattık. Üzerine bir zincir çektim. Artık parmağımdan ipimi çıkarıyorum. Halkamızı oluşturduk. Bak şu ucunu da bakın çektiğimiz zaman halkamız küçülüyor kızlar. Bu ucundan en sonunda çekeceğiz. Halkamızı kapatacağız. Şimdi bunu yapmak için ben ikinci bir tığ kullandım. Mutlaka elinizde vardır. Patik, lif ipi, lif tığı, patik tığı mutlaka vardır bir yedek tığınız. Onun arka kısmını, şu sap kısmına ilmeğimi taktım. En güzeli bu şekilde oluyor kızlar. Yani kulak çöpü de denedim, kürdan da denedim. Kürdan çok küçük oldu, kulak çöpü küçük oldu. Şeker çubuğu da olur. Şeker çubuğu, şu lollipop dediğim çocuklarımıza aldığımız şeker çubuğuyla da yapabilirsiniz ama hani ola ki onu bulamazsanız mutlaka elimizde tığımız vardır. Tığla da çok güzel oldu. İlmeğimi taktım. Şimdi halkamın içerisinden iki ipi aynı anda yürütüyoruz kızlar. Bakın şu çekeceğimiz ipi de alıyoruz içerisine. Şunu şöyle bir çekeyim, ekranım daha güzel olsun. İki kat ipi. Bir tanesini geride bırakmayacağız kızlar. Şu çekeceğimiz ipi arkada bırakmayın. Onu da alıyoruz tığımızın üzerine. İkisinin birden altından girdim, ilmek aldım, kapattım. Üzerine mutlaka bir tane daha zincir çektim. O zinciri çekmezseniz ilmeklerimiz sökülür. Şunlar da çok sıkı olsun kızlar. Elinizden geldiği kadar ilmekleri gevşek yapmayın. Tekrar iki kat ipimi giriyorum. Altından girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir tane zincir çektim.
Tığıma taktım. Giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, bir zincir çektim, tığıma taktım. İki kat hanımlar, bakın hala ikinci katımı alt içinden yürütüyorum. Girdim, bakın ilmeğimi aldım, kapattım, bir zincir çektim, taktım. Kaç oldu? 5 oldu. Toplam 16 tane bu şekilde ilmek yapacağız. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, zincir çektim, taktım, 6 oldu. Girdim, ilmek aldım, kapattım, zincir çektim, taktım, 7 oldu. Biraz geriye çekeyim. İlmeğimi aldım, kapattım, zincir çektim, taktım, 8 oldu. 8 tane daha yapacağım hemen. 9, 10, 11, 12, teli karıştı. 13, 14, 15, son olarak 16. ilmeğimi de tığıma taktım. Bakın şu şekilde. Şimdi aynı yuvaya tekrar girip kendime bir ilmek aldım. Kapattım. Bir tane de zincir çekip ipimi koparacağım burada yine. Evet, bakın kızlar. Şimdi burada bakın ipimizi içinde yürütmüştük. Beraber ilmeğin içerisine yürütüp geldik. Bakın onu çektiğimiz zaman orta kapanıyor. Şimdi şöyle bir düzelteyim, elimle çekeyim. Dibindeki zincirler sonuna kadar gelsin. Hepsi şunu bırakacağım. Hepsini birden çektim. Tığımdan bıraktım. Bakın şu şekilde. Avucum içi çok terledi. Şimdi şöyle ilmeklerimizi avucumuzun içine iki parmağımızla sıkıştıralım. Şu ipimizin ucundan yavaş yavaş çekelim. Koparmadan, ipimizi koparmayacak şekilde, hani gücümüzü denemeyecek şekilde kızlar, yavaş yavaş çeke çeke orta halkayı daraltıyoruz. Yavaş yavaş çekebildiğimiz kadar çekelim kızlar. Bakın tamamladık. Şimdi şu kopardığımız iple birlikte iki ucunu birleştirdim. Şöyle arkaya doğru kıvırdım. İki ucunu birden keseceğim. Yani arta kalan iplerimi kestim. <clears throat> Hemen iki ucunu da çakmakla arka kısmında yaktım. Şimdi bu birazcık şekilsiz olabilir. Ama hiç problem etmeyin. Şöyle tutup şu şekilde öne doğru Çekerseniz hepsi eşitlenir hanımlar. Elimizin altında hani ilmekleri çekerken mutlaka bu ilmekler dönebilir. Onu hiç sıkıntı yapmayın, olmuyor diye. Şöyle hem çekin hem de göbek kısmına şöyle bastırın ki şekil alsın. Bakın hepsini tek tek çekerek tamamlıyorum. Bakın. Evet. Hepsini tamamladık kızlar. Bakın. Hazırladık. Pembe biraz parlıyor sanırım ama şöyle tutarsam evet daha belli oldu. <coughs> Şimdi diğeri de burada. Şimdi artık ipine tığla işimiz kalmadı. Küçük incilerimiz var hanımlar. Bakın. Bu videom bayağı uzun oldu. Hakkınızı helal edin kızlar. En küçük incimizi kullanıyoruz kızlar. Bunun bir orta boyunda denedim. Çok iri kaldı ortada. Motifimiz çok fazla iri olmadığı için inci çok büyük kaldı. O yüzden en küçük boyu, incinin en küçük boyunu kullanacağız. Hemen tığıma ben, özür dilerim, iğneme ben ipimi daha önce takmıştım. Yazmamızın tersini döndürüyoruz. Köşedeki en son uç kısımdaki yani 8. sıramızdan şöyle bir giriş yapıp şu şekilde, yani 7 ile 8'in tam ortasından kızlar bakın tepede girdim. Arkaya minik bir düğüm atacağız. Bu iğne oyası dediğimiz. Bakın aldım. Aynı yerden tekrar giriyorum. Bir tane düğüm atalım. Bu şekilde düğüm atarsak hem sağlam olur, sökülmez, hem de düğüm çok kaba durmaz orada kızlar. Bakın oyamızın arka kısmındayız. Arkaya bir tane düğüm attık. Şimdi bu 8. son yeşil sıramızın son sırasından girip iğnemizi ön tarafa aldık. Motiflerimi aldım. Şöyle herhangi bir yerinden fark etmez. Şu ilmeğimizin dış kısmında kalacak şekilde kızlar. Ya parlıyor mu ben korkuyorum ama inşallah güzel çıkıyordur. Parlıyor da. Şöyle ortasından değil, ilmeğimizin şöyle tutarsam daha net. İlmeklerin kapattığımız yerden diyeyim, öyle söyleyeyim. Sık iğne ile kapattığımız ilmeklerimizi tığımıza takarken kapattığımız yerden girdim. Hemen bir tane de inci takıyorum.
Ve orta boş kısmından giriyorum şimdi. Motifimizi, modelimizin bakın. Biraz yakınlaştırsam. Ortasından girdim kızlar. Bakın kenarından çıktım. Şimdi ortasından giriyorum. Aynı 8. sıradan, son sıradan girip kapattım. Bakın tam köşesine denk getirdik. Yani şu yeşilin son sıramızın 8. yuvadan işlemi yapıyoruz. Tam köşeye denk getiriyoruz. Aynı yerden bir kez daha girelim. Eşit olsun ilmeğimiz. Şöyle bakın, aynı yerden giriyorum. Onu da diğer karşısından alıyoruz ilmeği. İlmeklerimiz tam karşılıklı olsun ki size yakınlaştırdım ama bana bayağı uzak duruyor ve zorlanıyorum. Tam karşısından girdim ve yine ortadan giriyorum. Motifimizin göbek kısmından girip hani sağlamlaştıralım diye ben bir tane daha yaptım kızlar. Bir tık bir kere daha döndüm. Daha sonra bitti artık işlemimiz. Şimdi yine arkada şöyle girdim. Yine buraya ince bir iğne oyası düğümü atıyorum ve oyamızı tamamladık kızlar. Makasla keseceğim. Evet, oyamız bu şekilde. Ben anlatırken of çok sıkıcı <laughs> demeyin sakın. Çünkü ben çok yavaş anlatıyorum. Hani elimden geldiği kadar sizlere net olsun, görüntü net olsun diye. O yüzden birazcık yavaş yaptım kızlar. Şimdi şunu da takıp diğer tarafını da takıp tekrar birlikte bakacağız. Evet kızlar, ben ikinci kipriğimde motifimi de taktım. Elimle de hafif düzelttim. Şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Evet, ağır bir model, emek isteyen bir model ama verdiğiniz emeğe değecek gerçekten güzel bir model oldu. Benim gibi iğne oyası bilmeyen arkadaşlarım olursa, hani bu modelin de iğne oyası gözünüzde kalırsa diyeyim, çok beğenirseniz elimden geldiği kadar sizler için tığ oyasına döndürmeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz orada bir beğeni tuşu var. Ona tıklarsanız, güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum kızlar. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.